Evet, herkese merhabalar. Bugün çok önemli bir konuyla birlikteyiz. Duygusal dayanıklılık, yani sosyal uyumu etkileyen, insan ilişkilerinde %100 bu konuyla ilgili bir başlık atıyoruz. Evet, duygusal dayanıklılık kişinin herhangi bir zorlandığı olay karşısında veya anlamlandırmak istediği bir durum karşısında olayları duygusal zekasıyla birlikte doğru anlamlandırması demektir. Yani anlarken empati yapabiliyor mu? Kişisel olarak farkındalığı yüksek mi? Olayları kişiselleştirmeden, yani kusuru kendinde arayıp aşağılık kompleksine binmeden veya karşı tarafı çok fazla öfkelenip suçlamadan veya egoyla saygıyı karıştırıp kibirlenmeden tek başına ham haliyle olayları olması gerektiği gibi anlamlandırıp daha sonra buna uygun davranış sergileyebilmesidir duygusal farkındalık, duygusal güçlülük. Bazı insanlar ben çok naziyim, hemen küserim, buna tahammülüm yok gibi cümleleriyle küsüp oynamamayı tercih ederler. Bu grup genelde güçlendirilme gereksinimi olan gruplardır. Duygusal olarak dayanıksızdırlar. Bunların ilk önceliği kendi duygularını tanımlamak, kendilerini güçlendirmek ve farkındalığını yükseltmek. Bazı insanların esneklik kavramı hayatlarında hiç yoktur ve bu insanlar kendilerini savunurken çok kırılgan olduklarını, çok hızlı duygularının etkisinde kaldıklarını, bu yüzden anlayış beklediklerini söyleyerek aslında bir manipülatif tavır içerisindedirler. Ve çevresinde onları seven insanlar ona yardım etmek isteyip işlerini kolaylaştırmak istedikçe bu esneklik kavramı yine azalır ve kişi tam bir cama dönüşür. Bu sırada siz beklersiniz ki karşı tarafın işini kolaylaştırdık, daha güzel geçsin. Tam tersi olur. Çünkü kişiye içgörü yapma fırsatını vermemiş oluyoruz. Aslında kaş yaparken göz çıkarmış oluyoruz. Çünkü kişinin zor durumlar karşısında kendine dönüp içgörüsünü yapıp kendini eleştirip çevresindeki tutumlarla aynı dengede bir anlama oluşturması ve esnekliğini oluşturması gerekir. Kırmızı çizgiler ve sınırlar başka bir kavram. Esneklik, anlayış, sempatik bir durumsa çok farklı bir kavram. Bazı insanlar gülerken bazıları çok fazla şikayet edip, çok fazla konuşup sürekli eleştirel bir tavır içerisinde yapılan davranışları, yapılan işleri veya bir durumu, başarı haline getirilmiş herhangi bir projeyi veya davranışı, tutumu eleştirirler. Ama sonuç olarak onlarda hiçbir davranış değişikliği göremeyiz veya hemen küsüp gidenler olur. Küsmek, oynamıyorum demek aslında en kolayıdır. En dayanıksız grup küsenlerdir. Çok şikayet edenler ise takıntılı kimseler oluyorlar. Bunların genel olarak tavırları, hayatta baş etme mücadeleleri çok düşük oldukları için, yani psikolojik olarak dayanıklılık süreçleri olmadığı için, sonradan kazanılan duygusal zekalarını empatik bir yolla geliştiremedikleri için sürekli bir tavır halindedirler. Ya şikayet ederler, ya küserler, ya aşırı öfkelenip size bir şekilde baskı halinde olur. Diyelim ki sürekli herhangi bir konu üzerinde kilit halindesiniz. Aklınıza geldiğinde sürekli aynı şeyleri düşünüyorsunuz. Kendinizi ya çok haklı buluyorsunuz ya çok kırılgan buluyorsunuz. Bir şekilde o takıntılı halden ve o kırmızı çizgilerden uzaklaşamıyorsanız Bir an önce kendinizi iyileştirmek zorundasınızdır. Sonuç ister pozitif olsun, ister negatif olsun. Herhangi bir konu üzerinde rahatsızlık avuçlarınızın içine geldiğinde oraya bir çözüm üretmelisiniz. Vazgeçebilirsiniz. Bazen kabul edip geri adım atabilirsiniz. Çünkü çözüm içerisinde sadece pozitif çıkarlar demek değildir. Artık bu olayın beni ruhen, psikolojik olarak, bedenimi, fiziksel olarak veya ruhsal olarak beni rahatsız etmemesi için ona bir çözüme ulaştırdım demektir. Sürekli şikayet edip, küsüp, öfkelenip, olayları hiç saptırmadan olduğu gibi alıp kendinize yeni bir anlam eklediğinizde aslında orada en çok siz kırılıyorsunuz. Sürekli bir anlam telaşı arasında olamazsınız. Mesela bu kişi neden bugün bana böyle baktı? Her gün selam veriyordu ama bugün asık suratla verdi ya da bugün bana selam vermedi. Her günkü tavrı bugünkünden farklıydı. Artık beni sevmiyor mu? Özellikle ikili ilişkilerde. Acaba bir hatam mı, kusurum mu oldu gibi. Burada yapmamız gereken ilk şey içgörü yapmak. İçgörü yapan insanların kendisiyle arasında çok bir mesafe yoktur. Kendisini iyi tanır. Kendisiyle ilgili fikirlerde başka taraftan etkilenmez. Bu negatif de etki olmaz, pozitif de etki olmaz. Kararları nettir, olabildiğince şeffaftır. Çünkü kendisine yakındır. Sosyal uyum becerileri de aslında bizim psikolojik dayanıklılığımızla ilgili bir durumdur. Hala annenize, babanıza, eşinize, dostunuza, sevgilinize, çocuğunuza gerek ekonomik gerek kültürel olarak bağımlıysanız, yani birilerinin sizin yanınızda olması şartıyla işlerinizi görebiliyor, devam ettirebiliyorsanız, bu bazen evliliği sürdürme, bazen ekonomiyi sürdürme, bazen okul hayatını sürdürme gibi. Böyle durumlarda aslında şu olmuş oluyor. Siz artık başka bir insanın bakış açısına, onun yüzündeki en ufak bir mimiğe, onun fikirlerine bağımlısınız. Daha sonra büyük bir öfkeyle kendinizi bastırıyorsunuz ve fikirlerinizi ifade edemediğiniz için silik, güçsüz bir bireye dönüşüyorsunuz. Sonra toplum hiç sizden beklemediği davranışları bir gün öfke patlamasıyla gördüğünde, "Aa, bu insan ne kadar değişti" diyerek aslında sizi yeniden anlamlandırmaya çalışıyor. Duygusal olarak rahatlayabilmeniz olayları doğru anlamlandırmanıza bağlıdır. Bu da olaylara karşı doğru soru tekniğiyle olabilir. Yani içgörü yaparak olabilir. Bu olay neden, ne zaman ve niçin yaşandı? Benim bu olayın merkeziyle veya bu olayı ilgilendiren konularla alakam nedir? Veya karşımdaki insanın bana bu şekilde davranmasının ya da bana böyle hissettirmesinin altında benim bir sebebim, etkim, davranışım var mı? Cevap hayır ise, yani siz net soruları sormanıza rağmen cevabınız hayır, ben doğru olanı yaptığımı düşünüyorum. Evet, bunu doğruca düşündüm. Evet, ben haklı olduğumu düşünüyorum. Çünkü burada ona yönelik bir şey yapmadım diyorsanız büyük ihtimal bir kişiselleştirmeden uzaklaşmışsınız. İçgörünüzü yapabiliyorsunuz demektir. Bazen de vazgeçmek, bakın duygusal olarak vazgeçmek gerekir. Siz hiçbir şey yapmadığınız halde birileri sizi baskılıyor, üzüyor, kırıyorsa oradan gidememek de bir bağımlılık demektir.